Arkadaşlar beşinci sorudayız. A, B, C, D birer doğal sayı olmak üzere demiş. A karekök B çarpı C karekök D ifadesi kök dışındaki sayıları çarpmış kök dışına, kök içerisindekileri sayıları da çarpıp kök içerisine yazmış. Ve A karekök B ifadesi de e, dışarıdaki A sayısının içeriye karesi alınarak girdiğinde burada göstermiş. Devam edelim. Bir kenarı A olan bir karenin köşegen uzunluğu A kök ikidir. Arkadaşlar Pisagor konusunu işlediğinizde e, burayı daha rahat görebilirsiniz. Ama Pisagor konusunu bilmeyenler için hemen şurada bir hatırlatma yapmakta fayda var. Eğer bir karenin kenarlarının uzunluğuna A dediyse ve sana köşegen uzunluğunu soruyorsa, köşegenin uzunluğunu gençler her karenin bir kenarını kök iki ile çarparak bulabilirsiniz. Mesela kenarlardan birini üç, üç verdiyse sen köşegen uzunluğunu üç kök iki olarak alacaksın. Peki doruk şekildeki gibi yan yana üç tane kare çiziyormuş. Bu karelerden birincinin köşegen uzunluğunu ikincinin kenar uzunluğuna sırayla gidelim. Birincinin köşegen uzunluğu. Birinci karenin köşegen uzunluğu biraz yamuk oluyor ama idare edin. Birinci karenin köşegen uzunluğu ikinci karenin kenarına eşitmiş. Peki ikinci kenarı e, ikinci köşegen uzunluğu da üçüncünün kenar uzunluğuna eşitmiş. İkincinin köşegeni üçüncünün de kenar uzunluğuna eşitmiş. Peki devam edelim. İkinci karenin alanı yüz yirmi sekiz santimetre kare olduğuna göre birinci ve üçüncü karelerin çevrelerinin toplamı kaçtır? Şimdi alanı vermiş yüz yirmi sekiz. Nasıl buluyorduk? Bize bir karenin alanını verdiyse ve bizden bir kenarı istiyorsa biz alanı karekök içerisine yazarız. Karekök yüz yirmi sekiz. Bunun sonucu bana karenin bir kenarını verecek. Karekök yüz yirmi sekiz arkadaşlar altmış dört ile ikinin çarpımıdır. altmış dört dışarıya sekiz diye çıkar. iki de içeride kalır. Demek ki bir kenarının uzunluğu sekiz kök ikiymiş. Peki arkadaşlar buranın bir kenar uzunluğu sekiz kök iki ise birinci karenin de köşegen uzunluğu mu sekiz kök iki? Peki yukarıdaki özelliğe gidelim. Köşegen sekiz kök iki ise kenarlar ne olacak? Onun kök ikiye bölünmüş hali. Yani sekize sekiz. Üçüncü kareye gidelim. Bakın üçüncü kare ikinci karenin köşegeninin uzunluğuna. Peki ikinci karenin kenarlarının uzunluğu sekiz kök iki ise ben bunu sekiz kök ikiyi kök iki ile çarptığımda kök iki ile kök ikinin çarpımı iki yapacak. Şöyle göstereyim şurada. Kök iki. Şuranın çarpımı iki. Bir de başta sekiz vardı. on altı. Bunun köşegen uzunluğu on altıymış. Peki ikincinin köşegen uzunluğu birincinin kenarına mı eşit? Evet. Benden çevreleri toplamı istiyor. dört kenarı var. on altı çarpı dörtten altmış dört yaptı. Bir kenarı birinci kare için bir kenarı sekizdi. dört kenarı var. sekiz çarpı dörtten otuz iki. Arkadaşlar altmış dört ile otuz ikiyi toplayınca da doksan altı yapıyor. Çevreleri toplamı. Cevabımız Denizli.